Olarak bu açıklamayı asıl benim değil, burada çalışan, buradaki bütün sorunları bilen bir inşaat işçisi arkadaşımızın yapması gerektiğini düşünerek bu inşaat işçisi arkadaşımıza veriyorum. Açıklamayı o yapacak.
Pardon, pardon, bir saniye. Şöyle alırsan, ortaya alabilir miyiz? Tüm arkadaşlar daha rahat.
Pardon, me megafonu şöyle tutar mısın? Evet, aşağı.
Arkadaşlar buraya geldiğiniz için, bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Biz herhangi bir kuruma bağlı değiliz. İnşaatta çalışan işçileriz biz şu an burada. İki gündür biz buradayız ve iki gündür dün burada bize müdahale edildi. Biz bu inşaatlarda eziyet çekiyoruz. Ölümlerle baş başayız biz. Bugüne kadar beş yüz yirmi altı milletvekilimiz var. Biri hakkımızı savunmadı. Hiçbir tanesi çıkıp da bizim hakkımızı savunmadı burada. Biz burada zenginlerin, milletvekillerinin, herkesin evine ve kendilerine verdiği değerin yüzde birini sadece istiyoruz.
Emrah.
Zenginlerin köpeklerine verdiği değerin yüzde birini istiyoruz biz. Biz insanız. Bizim o insanlık, bu o hayvanla bir farkımız olmalı. İki gündür buradayız biz. Onlar bizim arkadaşlarımız, bizim kardeşlerimiz. Ölen biziz, yarın ben olabilirim onun içinde. Benim oğlum da babasız kalabilir. Yeter artık. Hakkımızı savunacak bir devlet olsun. Hakkımızı savunacak birileri çıksın buraya. İki gündür biz buradayız, yeter artık.